Kolay gelsin.
Gel.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasınız.
Güzel bir yemek yediniz galiba. Teşekkür ederiz.
Sana nasıl page attı ama? Dönerin kralı.
Geriye Neler yapıyorsunuz?
Aynen.
Nasıl gidiyor? Program devam ediyor.
Ne yapalım? Program devam ediyor. Onun dışında yaza bir tane şarkı hazırlıyoruz. Güzel bir şarkı. Efsane bir şarkı. Yani efsane olmuş bir şarkıyı okuyacağım inşallah. Onu hazırlıyorum.
Bir eşinizle de bir projeniz olacaktı galiba yazın.
Evet o hala devam ediyor.
Buse Hanım.
Daha kesin değildi hani o zaman da görüşülüyor demiştik. Senaryo yazıldı. Şimdi senaryo üzerinde oynamalar falan oluyor. Bakalım hayırlısıyla.
Bir dijital
Siz beğendiniz mi peki abi senaryoyu?
He?
Senaryoyu beğendiniz mi yani?
Güzel bir ko- komedi bir şey. Ama hala görüşülüyor tabii.
Peki dijital için mi olacak yoksa sinema için mi olacak?
Yok yok normal normal televizyon.
Televizyon mu?
Televizyon televizyon.
Televizyona.
Aynen.
Evet.
Dijital için biz bir YouTube kanalı artık açmanın vakti geldi diye düşünüyoruz. Bir YouTube kanalı açacağız.
Peki ne gibi içerikler olacak içinde?
İçerik biz olacağız ya. <laughs> Yani öyle bir içerik olmayacak. ben Buse.
Eser Yenenler'le Berfu Hanım yapıyor. Birlikte videolar çekiyorlar.
Ha, o- onlar gibi öyle bir şey işte. Yani bizim günlük yaşayışımız, alışverişimiz, çocuklarla geçirdiğimiz vakit.
Yani sizinle ilgili merak edilenleri mi aslında açıklayacaksın? Yani o tarz bir şey.
Aynen onun gibi bir şey olacak. Ne yaşıyorsak onu vereceğiz.
Yani çok merak ediliyor. Evde ne yapıyor, dışarıda ne yapıyor?
Evet evet.
O tarz bir şey o zaman.
Öyle bir şey işte. Düşünüyoruz onu da.
Peki çocukları sorsaydık onlar nasıllar?
Çocuklar iyi ya çok şükür. Eliz büyüyor. Burak artık bayağı bir delikanlı oldu. Maç izleyebiliyorum.
Bir kıskanç.
Maç izleyebiliyorum onunla. Ne bileyim top oynuyorum.
Çocukların arasında kıskançlık da olur ya. Var mı Burak'ta öyle bir kıskançlık?
Vallahi Burak kıskanç değil ya.
Abi oldu o zaman.
Yok yok abi oldu. Çok seviyor kardeşini. Dua okuyor. Kardeşine bol bol. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Kızacağım kardeşine diyorum. Kızma baba, kızma baba. Yani çok acayip seviyorlar. Yani seviyorlar derken daha Eliz bir şey bilmiyor da Burak çok seviyor Eliz'i. İnşallah hep birbirlerini severler. Ee, abi, abi, abi kardeş inşallah güzel bir şekilde geçinirler.
Peki Demet Hanım da buradaydı. Biraz önce biz soracaktık ama cevaplamadı.
Versene kanka bana.
Geçtiğimiz günlerde Hira hakkında bir açıklama yaptı TikTok'ta.
Sıkıştırsana arayı. Boşta veremiyor musun?
Ee, siz de böyle bir şey olmasından korkuyor musunuz veya ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorsunuz bu Tamam ben al. Tamam.
Valla ben hayatımda TikTok hesabım olmadığı için TikTok hakkında hiçbir bilgiye de sahip olmadığım için o yüzden hiçbir şey söylemeyeyim yani.
Al ama.
Instagram'ı sorsan, Twitter'ı sorsan Twitter'da nasıl diyeyim sana yani Instagram'a bakınca herkes zengin, herkes geziyor, herkes tozuyor. Twitter'a bakarsan herkes geçim sıkıntısı içinde. Böyle değişik iki tane mecra yani.
Peki Burak'ın böyle bir e, şeyi var mı? TikTok'ta sürekli video izleme gibi bir alışkanlığı veya çekme alışkanlığı?
Yok. Yok böyle izliyordu o da.
Gidiyor muyum?
O da bakıyordu. Çok fazla izlemeye başladı.
Ha.
Biz de kestik. Şimdi izlemiyor.
Peki e, Berna Hanım da bir sosyal medyada bir atışmanız oldu. Twitter'da Berna Hanım
Yok atışma değil ya. Ben sadece o ben aşı olduğumda test aşamasındaydı benim aşı eee, olduğum zaman. Ben aşı olduğumda o bana bir şey söylemişti. Ben de o aşı olduğunda ona bir şey söyledim o kadar. Ya gazeteciymiş.
o da size karşı bir açıklama yaptı da.
Gazeteci olduğundan bizim bilgimiz yoktu. Eğer gerçekten gazeteci ise bir röportaj yapabilirim kendisine.
Peki çok teşekkür ederiz.
Gündeme dair her şey her şeyi sorabilir bana.
Peki teşekkürler.
Bilgilendiririm yani.
Teşekkürler abi.